Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere havai köklendirmeyi anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi mor salkımımız var burada. Mor salkımımızın şu aşağıdaki şunu köklendirmeyi göstereceğim. Şu dalda yapacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle çizik atıyoruz şöyle. Yaptığımız yeri ayırıyoruz. Dış kabuğunu soyuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle oldu arkadaşlar. Bir çamurumuz var, onu buraya böylece sarıyoruz. Şimdi çamur dediğim arkadaşlar, daha önce toprak ve fide için hazırlamış olduğumuz gübreli bir toprağımız vardı. Onu çamur haline getirdik. Sıkıca sera streçin içine sardık. Bir poşet de olabilir. Onu oraya şimdi açtığımız yere kapattık tamamen. Üstünü de siyah poşetle kapattık. Burada önemli olan sıkıca bağlamamız ve hava almaması arkadaşlar. Bu çok önemli. Sardığımız yeri sıkıca bağlayacağız ve hava almayacak. Arada suyunun neminin kaybolduğunu düşünürseniz şırıngayla su enjekte edebilirsiniz. Mutlaka oranın nemli kalması lazım köklenme olması için. Mor salkım benim en sevdiğim sarmaşıklar arasında arkadaşlar. Ama köklendirmesi de bir o kadar zor. Bu şekilde köklendirme yaparsanız mor salkımı daha kolay. İsterseniz de toprağa yatırabilirsiniz aynı şekilde. Yine nemli üstünü tamamen kapatarak toprağa da yatırabilirsiniz. Bu şekilde köklenme olur. Şimdi burada da aynı yöntemle gül ağacımızı havaya köklendirme yaptım. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken, söylediğim gibi çok sıkı bağlamanız, hiç hava almayacak ve siyah poşet geçirmeniz, karanlık olacak kök kısmı. Bunu söylediğim gibi toprağa da yatırıp yapabilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay da olabilir. Daha sonra köklendikten sonra alt kısmından şuradan kesip alacağız. Şimdi burası açık kalmış. Orayı tekrar iple bağlayacağım.
Hava almasın diye altını bağladım arkadaşlar. Bu şekilde havai köklendirme oldukça kolay. Sizin de yapabileceğiniz bir yöntem. Mart, Mart ortasına geliyoruz şu anda. Mart, Nisan, Mayıs gibi yapabilirsiniz. Yaklaşık iki ay sonra en az iki ayda köklenme elde edeceğiz. Başka ağaçlarınızda da bu yöntemi yapabilirsiniz. Meyve ağaçlarınızda da. Söylediğim gibi çok kolay ve herkesin yapabileceği bir yöntem. Sadece püf noktalarına dikkat ederseniz çok kolay ve yapabileceğiniz bir köklendirme yöntemi. Kolay gelsin, bereketli olsun arkadaşlar.